Çimen, sosyal medyadan arkadaş nasıl siliniyor biliyor musun?
Anneanneciğim birini sosyal medyadan silmek sana küstüm demek anlamına geliyor. Hem bu yaşta çok ayıp.
Aynen anneanne, sen kime trip atıyorsun ki hem?
Ne tripi? Ölenleri sileceğim.
Pes artık.
Yuh hatta.
Ne var canım? Ölmüş gitmiş, yıllar geçmiş üstünden. Allah rahmet eylesin de boyuna önüme çıkıyorlar. Boyuna can istemek zorunda kalıyorum oyun için.
Ay inanamıyorum sana.
Yani annemin duygusallığını nereden aldığı çok belli oluyor, tam sana çekmiş. <laughs>
Hem insan anısı var diye silmez arkadaşlarını.
Ne anısı? Zaten sevmiyordum ki onları.
Ben bir Fatma'ya gidiyorum. Mesaj atmış.
İyi, git bakalım. Bu da bizle hiçbir şey konuşmaz. Gider alt kattaki komşuya dökülür. O da bir şeye benzese bari, sevimsiz.
Anneanne, hem anneme kızıyorsun hem aynısını sen yapıyorsun. Ayıp.
Aa, ben yaşlıyım. Hata yapabilirim.
Ben odamdayım.
Melike de masa başında gelişmeleri bekler.
Şişt, şişt. Sevgilisiyle telefonda konuşmaya gitti.
Senden de hiçbir şey kaçmıyor ha.
Kaçmaz. Gelsene Çimen, şurayı atlayamıyorum. Bana bir yardım et hadi.
Anneanneciğim şu an dizi izliyorum valla bakamam şu an.
Nankör.
Peki çocuklar ne tepki verdi?
Yani onlar çok önemsemediler sanki. Ya da ne bileyim bana mı belli etmediler hiç bilmiyorum ki. Çimen zaten ergenlik triplerinde terslemek için beni fırsat kolluyor.
Hı.
Ama Doğa Allah'tan aklı başında. Hayatı, okulu, dersleri.
Kıvılcım. Bence bu da pek normal değil.
Ne normal değil Fatma. Ne yapacak Allah aşkına? Gece kulüplerine gidip şampanya mı patlatacak?
Ay verdiğin örneğe bak Allah aşkına, ben onu mu diyorum?
Ama yani bize pek uzak örnekler değil. Teyzeleri biliyorsun yanımızda önemli bir örnek.
Yok canım. Senin kızların gayet idealist.
Her kadın idealist olsa ülke kurtulur zaten.
Hı.
Yani ben bunun aksinin mümkün olduğunu düşünmüyorum kesinlikle. Yani ne o yok öyle çoluk çocuğa karışıp işini gücünü unutmak. Yani hele bir adamın eline bakmak hiç öyle bir şey yok. Mümkün değil. Ya ben nasıl zorluklarla okuttum bu kızları. Hele Doğa doktor olacağım dediğinde oturdum kendim çalıştırdım.
Tamam. Ben bunların hepsini biliyorum. Senin fedakarlıkların asla yadsınamaz. Ama diyorum ki Doğa 20 yaşında.
20 yaşında. Yani bir sevgilisi olsa, şöyle çıksa gezse, azıcık dolaşsa, sosyalleşse fena mı olur?
Olsun canım, olsun. Ya ben ona bir şey demiyorum ki. Ama öncelikle hayatı, işi, kariyeri. Ondan sonra sosyal hayat. Sonra ne istiyorsa yapsın. Oh, Çimen de ablası gibi güzel bir yeri burslu kazanırsa o zaman kafam rahat edecek.
İnşallah.
Varım.
Yine konuşuruz. Görüşürüz.
İyi geceler o zaman. Nasıl ya? Olmaz. Olamaz.
Doğa, kızım telefonunu düşürdün.
Ha. Korktum öyle bir an gelince.
Doğa, benden bir şey sakladığının farkındayım. Bir an önce benimle konuşursan iyi olur.
Yo anne, bir şey sakladığım yok. Niye saklayayım?
Sakın bana okulu bırakmak istiyorum falan deme.
Ay yok. Nereden çıktı şimdi o?
Ha, ben bileyim de.
Yok.
Sen babana falan mı taktın kafanı?
Hı hı. Biraz sinirlerim bozuldu.
Şimdi anladın mı niye okul diye tutturduğumu? Bu hayatta hiç kimseye güvenmeyeceksin Doğa. Sadece kendi ayaklarının üstünde durmayı bileceksin.
Haklısın.
Hadi yat artık. Sabah da geç kalkma. Erken dersin var mı yarın?
Var evet.
İyi. Ben seni uyandırırım o zaman. Hadi iyi geceler.
Tamam. İyi geceler. Ne yapacağım ben?